Gravy sos yapıyoruz. İsveç köftenin yanında bu sosu yapmıştık. Tereyağını derince bir tavada eritiyor, unu ekleyip kokusu çıkana dek kavuruyoruz. Ilık et suyunu azar azar ekleyip bir yandan da karıştırıyoruz. Et suyunu birden koymayıp kıvama göre eklemek şefimizin tavsiyesi, ancak bu sos bekledikçe epey koyulaşıyor. Soya sosunu ekliyoruz. Nişastanın üzerine birkaç kaşık su ekleyerek nişastayı açıyor ve ekliyoruz. Sürekli karıştırmak çok önemli. Bir kaşık ile tadına baktım. Biraz daha soya ekledik. Çift tadım yapmadım. Kıvam almaya başlayınca kremayı, baharatları, tuz ve karabiberi ekliyoruz. İsveç köftenin yanında ister patates püresi, ister patates tava yapılabilir veya haşlanmış sebzeler eşliğinde servis edebiliriz. Ve gravy. Sosumuz hazır. Afiyet olsun.